Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisiniz. Ben Fakir. Karşıda görmüş olduğunuz birkaç tane insanlar var. Onları 2 saat izliyorum. Bir arkadaşlar sizin yanında kızı bilmiyorum.
Sonunda bugün karnımız doyacak. Gerçek bir ziyafet çekeceğiz. Zenginler bize bağış yaptı. Ay evet ya, çok karnım acıktım. Karnım gurulduyor. İnşallah her günümüz böyle geçer yani su. Aynen öyle. Tamam ben pişiririm, sana da vereceğim, merak etme. Size de vereceğim. İlk başta sana vereyim hatta. Tamamdır. Şu et pişti arkadaşlar.
Burada mangal yakıyorlar. Görmüşsünüz bir et vardı arkadaşlar. Beraber et yiyorlar. Benim de karnım acıktı. Param yok arkadaşlar. Acaba gidip onlardan et istesem mi? Ya da arkadaşlar siz bana destek olabilirsiniz. Attığınız her like arkadaşlar bana bir elmas. Her olduğunuz haberi de 100 elmas arkadaşlar. Abone olmayı açmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu beğenin arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Görmüşsünüz param yok arkadaşlar. Burada ormanın ortasında dolaşıyorum. Hiçbir şekilde karnımı da doyamıyorum. Neyse arkadaşlar ben sizi seviyorum. Sizler beni seviyorsunuz. Kesinlikle bunu yapmayı unutmayın. Amacımız arkadaşlar şimdi daha yakından izlemek. Orada bir kamp alanı var. Yakınına gideceğim. Hatta arkadaşlar onlara katılmayı yani teklif vereceğim. Çok yakınlaştık. İşte bu yaş arkadaşlar. Hey, burada birisi var mı?
Vay de sen kimsin? Bir dakika. Burada ne arıyorsun sen?
Amacım rahatsız etmek değildi. Karnım çok aç.
Bir dakika, geriye git diyorum sana. Burası bizim yaşam alanımız. Gördüğün gibi burada yaşıyoruz ve seninle birlikte yemeğimizi paylaşamayız. O yüzden buradan bir önce defol git. Dilenci falan olabilir mi bu? Bilmiyorum ama gerçekten olabilir gibi gözüküyor.
Benimle birlikte kalabilirsiniz. Benim evim şurası. Burada kalmanıza gerek yok. Yemeğinizi benimle birlikte paylaşırsınız. Beraber arkadaş olabiliriz.
Gerçekten mi? Tamam, o zaman bavullarımızı alıyoruz. Geliyoruz. Çok teşekkür ederiz sana. Kalacak hiçbir yerimiz yoktu. Evet, gerçekten çok teşekkür ederiz. Sen çok iyi birine benziyorsun.
Köydeki herkes beni burada çok sever.
Fakir yeni manita mı yaptın oğlum?
Hayır manitam değil, onlar benim arkadaşlarım.
Burası gerçekten çok güzelmiş. Bayıldım ben burasına. Ha, market bile var.
İşte burası da benim evim. Şöyle arkadaşlar kapıyı açtım. Gelin bakalım içeriye.
Muhteşem bir evin var ya fakir. Ben senin bu evini gerçekten çok sevdim. Evet, ben de gerçekten çok sevdim. Burada kalmamıza izin verdiğin için teşekkürler. Her neyse artık çıksan iyi olur.
Ha, ne yapıyorsun?
Ne? Hadi bakalım böyle işte. Bu evde sadece biz yaşayabiliriz. Sen yaşayamazsın. Defol git buradan fakir. Bize bu evi verdiğin için çok teşekkür ederiz.
Ama bir saniye, bu haksızlık. Ben beraber yaşayacağımızı düşünüyordum. Olamaz arkadaşlar, şunlara bakın. Beni kendi evimden attılar. Yazıklar olsun. Arkadaşlar ya, amacım sadece iyilik yapmaktı. Görmüşsünüz bir iyiliğimi suistimal ettiler.
Her zaman böyle iyilik yapmaya devam edersen iyiliğini suistimal edecekler tabii ki de fakir. Saftirik olma, akıllı ol.
Aynen öyle. Bu adam haklı vallahi abi ya. Bu adam yemin ederim haklı.
Arkadaşlar şimdi bir tane görmüşsünüz otobüs bileti aldım. Buraya oturacağım. Otobüsün gelmesini bekleyeceğim. O sırada arkadaşlar müzik dinleyeyim ne yapayım bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar bu otobüsle birlikte zenginin bulunduğu şehre gideceğim. Ondan borç para isteyeceğim birazcık. Bakalım arkadaşlar bana umarım hoşgörülü davranır. Umarım arkadaşlar borç para verir. Yoksa görmüşsünüz ben bu şehirde kalmaya devam edersem bu köyde çok arkadaşlar kötü olacağım. Sokaklarda kalacağım. Bildiğiniz arkadaşlar sokak köpeği gibi yaşayacağım. Böyle olmasını istemiyorum tabii ki de. O yüzden arkadaşlar benim zengin kardeşim büyük ihtimalle hoşgörülü davranacak. Bana borç para verecektir. Çünkü onu çok seviyorum.
Arkadaşlar sonunda geldim vallahi billahi. Midem gerçekten arkadaşlar çok bulandı otobüste. Sizin de otobüste mideniz bulanıyor mu? Yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın. Bakalım inşallah zengin abi evdedir. Hey zengin abi, ben geldim, kapıyı açar mısın?
Fakir sen mi geldin?
Evet ben geldim. Lütfen acil.
Tamam tamam gidiyorum.
Kim geldi kardeşim mi?
He ilgilenirim şimdi postlarım, merak etme, sepetlerim onu.
Ne dedin? Sebepler mi dedin sen?
Geldim geldim fakir, bir saniye. Kızlar var yanımda, görmüyor musun?
Tamam gördüm.
Hey fakir sen misin?
Evet benim.
Kardeşimin kusuruna bakmayın. Hemen geleceğim birazdan. Söyle fakir. Allah'ın başım belası. Ne oldu? Söyle.
Paraya ihtiyacım var.
Telefonla arayıp söyleyebilirdim bunu bana. Neyse tamam, sana para vereceğim. Ama bak sırf kardeş olduğumuz için. Başka hiçbir zaman sana para vermem.
Çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Çok seviyorum seni.
Seviyorsun. İşin düşünecek oğlum zaten sen. Sen beni sevdiğin falan yok yani.
Arkadaşlar kardeşim yüzüne söyleyecek cesaretim olmadı. Ama ben hiçbir zaman kıymaz, onu çok seviyorum ben. Neyse zengin kardeşim. Bu kadar da arkadaşlar şeyde kaldığımız. Haydi köye geri dönme vakti geldi. Efsane geliyor oğlum, efsane. Arkadaşlar şunu istediğim şekilde yapmak istediğim şeyi yapabildim. Görmüş olun burada bir tane villa yaptım. Ve arkadaşlar burada bir tane havucu var. Yanına şurada ne alıyoruz arkadaşlar? Görmüş olun köpek kulübesi. Bu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi orada kızlar için ben evden attıklayım. Neyse arkadaşlar evin içine doğru ilerliyoruz. Evin içinde kocaman televizyonu, kocaman mutfağı, üst kata çıkan merdivenler. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz bir bilardo masası. Biz üst katta devam ediyoruz. Burada arkadaşlar bir tane oda var görmüş olduğunuz bir. Buraya arkadaşlar bir çocuğum olursa onu buraya koyacağım. Güzel bir oda yapacağım oraya. Burada arkadaşlar futbol oynayabilir. Ondan sonra başka bir şey de oyun odası da olabilir. Burada tuvaletimizi, ondan sonra arkadaşlar elimizi yıkamak için bir lavabo, banyo. Ondan sonra burada tuvaletimizi yapmak için bir tuvalet var. Şimdi ise arkadaşlar görmüşsünüz burada kocaman bir oda var. Baksanıza arkadaşlar drum seti bile var burada ya. <laughs> Yemin edeyim kocaman bilgisayar. Ondan sonra eşyaları koymak için bir tane raf gibi şey. Kedili saat arkadaşlar. Ondan sonra burada sarı kırmızı Galatasaray, sarı lacivert Fenerbahçeli yatak. Çünkü arkadaşlar benim sevdiğim kız Fenerbahçeli. Ben de Galatasaraylıyım. Siz de sevdiğiniz takımı yorumlarda yazın. Benim arkadaşlar ekstra olarak buraya görmüş o polisler dikeceğim. Etrafta arkadaşlar koysun. Bir tane şuraya, bir tane buraya arkadaşlar. Her tarafa ne kadar fazla polis koyarsam o kadar çok güvende olurum. Bak sakın ama sakın uyumayın görevde. He.
Tamamdır efendim, merak etmeyin, sizi korumak için burada olacağım.
Bu değerli vazifeyi elimizden gelen en iyi şekilde değerlendireceğiz. Merak etmeyin Fakir Bey. Sizi her zaman koruyacak için burada kapınızın önünde olacağız 7/24.
Aferin lan sana teneke kafa. Aferin sana. Aferin sana. Baya baya sevdim. O yüzden hediyeler vereceğim. Şöyle göymüş ol bir sana bayağı bir para vereyim şöyle. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Çok bonkörüm bugün. Ne kadar fazla param kalmamış olsa da arkadaşlar sana da vereyim şöyle.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Önemli değil oğlum. Neyse arkadaşlar şimdi havuzda keyfimi yapayım. Ondan sonra da görmüşüz akşam oluyorum. Evime gidip yatayım vallam. Şimdi gideyim şöyle bir havuza doğru atlayayım. Hop!
La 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 la. Hoş geldin, günaydın. Sana da hoş geldin. Oğlum duydunuz mu lan, fakir yeni ev yaptırmış.
Eyvallah, ben de duydum.
Ha, fakir yeni bir ev mi yaptırmış? Bir dakika gel bakalım, benimle birlikte gel. Tamam geliyorum suya. Of arkandayım işte, ilerle. Oha! Bir saniye. Sen de görüyor musun? Elbette görüyorum. Şuna bak. Muhteşem bir ev gibi gözüküyor. Sanırım buraya beraber sızmalıyız. Benimle birlikte misin? Evet, seninle birlikteyim. Plana gerçekten hazırım. Bunu yapacağız. Aynen öyle. Göreve koyulalım.
Gerçekten de çok seviyorum ya. Süpermen arkadaşlar gerçekten çok güzel bir insan. Sütümü de içtim. Artık sanırım uyusam iyi olacak. Bu kadar televizyon benim için arkadaşlar yeterli bile. Kapatalım artık bunu tasarruf için. Arkadaşlar biliyorsunuz elektrik faturaya da bir o kadar zam geldi yemin edeyim ya. Açık kalmasını istemem. Hiç param kalmadı gerçekten de. Bütün paramla bu evi satın aldım. Neyse sanırım arkadaşlar gidip artık güzel bir şekilde uykumu alsam çeksem iyi olacak.
Arkadaşlar hızlı ve dikkatli olmalıyız gerçekten de. Yüzümüze biz maske falan takmadık. Doğru söylüyorsun. Tak hemen sen de o zaman. Taktım taktım, merak etme. Nasıl gireceğiz içeriye? Tamam gel beni takip et şimdi Sum. İşte buradan gireceğiz. Sen sağ camı, ben sol camı kıracağım. Tamamdır, girdim içeriye. Şuna bak ya, horulduyor horulduyor uyuyorum. Burası gerçekten çok güzel bir evmiş. Evini beğendim ben bunun. Evet ben de beğendim. Haydi gel sen soluna, ben de sağına yatacağım. Tamamdır. Sabah bizimle birlikte uyandığını görünce bakalım ne düşünecek. <laughs> Büyük ihtimalle korkacak.
Arkadaşlar sabah oldu vallahi billahi, şöyle kalkalım bakalım. Bu da ne böyle? Bunlar benim yatağımda ne arıyor arkadaşlar? Olamaz. Benimle birlikte uyumuş olamazlar. Bunlar buraya nasıl geldiler? Tabii ya, camlar kırık. Tekrardan şunlara bakın arkadaşlar. Yerleştirmişler buraya kırık camları. Ne bakın, çabuk yatağımdan kalkın. Buradan böyle defolup gidiyorsunuz.
Ha, fakir?
Günüm ama şimdi sizlere sınırımı vermek zorundayım.
Lütfen böyle bir şey yapma. Özür dileriz fakir. Ne olursun bizi affet.
Hayır, sanırım bu böyle olmayacak. Gitmek zorundayım, üzgünüm. Peşimden gelmeyin.
Buraya gel fakir. Bize karşı hesap vereceksin. Geç şuraya diyorum sana.
Tamam, geçiyorum.
Eğer bizden kaçmaya çalışırsan senin işini bitiririz fakir. Anladın mı? Aynen fakir. Bizimle birlikte yaşarsın ya da kardeşim sonsuza kadar hapis olursun. Otur şuraya. Yemek hazırlayacağım sana.
Tamam, oturuyorum. Ben sizin iyi birisi olduğunuzu düşünüyordum. Bana zarar vereceğinizi düşünmüyordum.
Merak etme, sana vermeyeceğiz. Ya da başka bir şey için burada değiliz. Çay ister misin?
Hayır, istemiyorum. Teşekkür ederim ama yine de söylediğin için.
Anladım anladım. Korkmanı gerektiren bir şey yok. Sadece söylememiz gereken bir şey var. Senin malların neyse bizim de mallarımız o. Anladın mı? Neylere sahipsen bundan sonra biz de ortak olacağız.
Canım dedenin mi dedim şöyle.
Ne dedin sen? Ne yapıyorsun? Yüzüme pastalar geldi.
İşte canım tabii ki de. Şöyle arkadaşlar şöyle kapıyı açalım, tamam değil. Arkadan kaçacağım.
Yakala şunu.
Hayır, yakalayamayacaksınız. Polisler buraya bakın. Çabuk içeriye gelin. Buradalar.
Hemen geliriz efendim. Ekip 1, ekip 3 toplu.
Çabuk yakalayın. İnek, inek dedim pardon. <laughs> Keçi sen de yakala onları. Arkadaşlar vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Kalbim şu an deli gibi atıyor. Polisler onları yakalayacaklar arkadaşlar. Bu süre zarfında da ben de gideceğim, kaçacağım. Hey kardeşim, onları gördün mü?
Vallahi abi yardım için gelecektim fakat birazcık geç olduğunu fark ettim.
Tamam kardeşim ama yine de beni düşünün için eyvallah.
Rica ederim abi.
Önemli değil kardeşim. Neyse arkadaşlar, Allah kahretmesin ya. Neyse, buradaki evdeyi ondan sonra bu kızları buradan kovduktan sonra buraya da polis merkezi açarız. Ondan sonra arkadaşlar güvenli adres. Buraya da değişik yerler açabiliriz.
Ne açacaksın?
Sıraya lan arkadaşlar, şu anda sonunda bir saat iki adet birbirinden güzel videolar çıktım. Beni seviyorsunuz ya. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi arkadaşlar ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün 17.15 ya da 17.45 ya da arkadaşlar 19.45 20.15'te videolar yüklüyorum. Kesinlikle videolarımı siz izleyen olmayı unutmayın arkadaşlar ilk başta. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.